Bugün Ödemiş'e geldik, güzel Ödemiş'imize. Desteğinizi istiyoruz. Yeniden şöyle Ödemiş'in efeleri kendini göstersin. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Gençler hayırlı işler.
Ali Bey partimizin belediye başkanı adayı.
Biliyorum Ali Bey. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ali Bey partimizin Ödemiş Belediye Başkanı adayı. Ali Bey partimizin Ödemiş Belediye Başkanı adayı. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bu işi bitiriyoruz inşallah 31 Mart'ta.
Gençlerle bitireceğiz inşallah.
<laughs> 31 Mart'ta bitiriyoruz bu işi, değil mi?
Evet.
O zaman sana emanet ediyoruz ablacığım.
Dualarınızı eksik etmeyin.
50 gün sonra inşallah senin oyunla belediye başkanı seçtirmek istiyoruz.
İnşallah.
Hayırlı günleriniz olsun. Büyükşehir'de de Hamza Dağ Bey.
Biliyorum, biliyorum.
İnşallah. Ne var ne yok dostum? Büyükşehir'de Hamza Dağ Bey oyunuzu istiyoruz. Ödemiş'te Ali abiye. Büyükşehir'de Hamza Dağ Bey'e. Büyükşehir'de Hamza Dağ Bey'e, Ödemiş'te Ali Bey'e. Hamza Dağ Bey'in de selamını getirdik. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Nasılsınız? Nasılsınız? Hayırlı alışverişleriniz olsun. Ali Bey partimizin belediye başkanı adayı Ödemiş'te.
İyi günler.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Vekilim nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şöyle milletvekili belediye başkanı el ele. Hamza Bey'e de Büyükşehir'de destek bekliyoruz. Doğan'ı sonra da desteğini bekliyoruz. Beni seçtiniz, meclise gönderdiniz. Şimdi Ali abiyi de belediye başkanı yapacağız.
Cumhurbaşkanımıza selamımızı.
Ve aleyküm selam söyleyelim.
Ben sizi çok seviyorum. Allah'a
Sağ olun. Biz de seni çok seviyoruz. Dualarını Sağ olun.
Rastgele diyorum.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Hamza Dağ Bey kazandığında sizler de bilin ki Ödemiş kazanacak. Ödemiş'in kadınları kazanacak. Ödemiş'in gençleri kazanacak. Ödemiş'in esnafları kazanacak. Onlar Ödemiş'i bilmezler. Ödemiş'in sokaklarını bilmezler. Ödemiş'in sıkıntılarını bilmezler. Şu Ödemiş'te o 5 senelik kayıp bizim neredeyse 50 senemize bedel. Belediyecilik bizim işimiz. Belediyecilik AK Parti'nin işi. Belediyecilik Recep Tayyip Erdoğan'ın işi.
Sevdik, sevdalandık, biz İzmir'e bağlandık. Artık ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa, alem duysa, dert etme çözüm burada. Artık başarabiliriz, olacak, olacak.